Karaman'da otomobilin çarptığı kağıt toplayıcı hayatını kaybetti. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da gece saatlerinde meydana gelen trafik kazası, altmış iki yaşındaki kağıt toplayıcısı Cengiz Karadağ'ın hayatını kaybetmesiyle sonuçlandı. Olay, Yenişehir Mahallesi'nde bulunan Larende alt geçidinin buğday pazarı çıkışında sıfır bir otuz beş sıralarında gerçekleşti. Edinilen bilgilere göre, Cengiz Karadağ, kağıt toplama arabasıyla evine gitmekteyken alt geçit çıkışında otuz yaşındaki H M Y yönetimindeki yetmiş E T yedi yüz doksan dokuz plakalı otomobilin çarpması sonucu ağır yaralandı. Çarpmanın etkisiyle kağıt toplama arabası parçalanırken, Karadağ'ın durumu kritik hale geldi. Olayı gören vatandaşlar, hemen sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan sağlık ekipleri, ağır yaralı haldeki Karadağ ambulansa alarak Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Ancak burada doktorların tüm müdahalesine rağmen, talihsiz adam hayatını kaybetti. Kazanın ardından, H M Y otomobiliyle olay yerinden hızla uzaklaştı. Ancak, ihbar üzerine harekete geçen polis ekipleri, sürücüyü Göztepe köy yolu üzerinde yakaladı. Gözaltına alınan H M Y, polis merkezindeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanan sürücü, cezaevine gönderildi. Bu üzücü kaza, Karaman'da toplumda büyük bir üzüntü yaratırken, trafik güvenliğine dair endişeleri bir kez daha gündeme getirdi. Olayla ilgili soruşturma devam ederken, yerel halk, benzer kazaların önlenmesi için yetkililerden daha fazla tedbir alınmasını talep ediyor.
ibrala nokta com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.